Merhaba sevgili Başaklar. Bugün yirmi iki Temmuz Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün yaşanacak dolunayla birlikte günlük hayatınız, eviniz ve çocuklarınızla ilgili bazı kavramlarda yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Bugünü yakın arkadaşlarınızla ve çocuklarınızla birlikte geçirmek isteyebilirsiniz. Onlarla katılacağınız yeni faaliyetler ve ortamlar gününüzü renklendirebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi iki Temmuz Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor ve dolunay fazına doğru ilerliyor. Ancak gün boyu boşlukta olacak. Ay boşluktayken yeni girişimler, başlangıçlar, önemli toplantılar, anlaşmalar ve alışverişler için şartlar çok uygun olmayabilir. Verim almakta zorlanabiliriz. Bu nedenle gün boyu günlük rutin işlerimizle ilgilenmemiz daha doğru olacaktır. Gökyüzünde önemli gezegen değişimleri var bugün. Güneş bugün artık Yengeç burcundan ayrılıp Aslan burcuna geçecek. Enerjisini çok daha yoğun ve canlı bir şekilde yansıtmaya başlayacak. Başta Aslan burcu olmak üzere diğer ateş grubu Koç ve Yay burçları bir ay boyunca Güneş'in enerjisinden daha olumlu bir şekilde yararlanabilirler. Venüs de burç değiştiriyor. Artık Aslan burcundan ayrılıp bugünden itibaren Başak burcunda ilerlemeye başlayacak. Ee, Yengeç burcunda ilerleyen Jüpiter ve Mars bugün kavuşuyorlar. Bu enerji ve motivasyonu yükselten bir durum. Ancak duygusal enerji ve dürtüler de çok yoğunlaşacağı için e, riskli eylemlere karşı temkinli olmamız gerekiyor. Aile içerisindeki uğraşlarımız da biraz daha fazla yoğunlaşabilir önümüzdeki günlerde. Bu akşam yirmi bir on yedide Ay sıfır derece Kova burcuna geçecek ve dolunay gerçekleşecek. Dolunay zamanları duygusal olarak biraz daha hassas hissedebiliriz kendimizi. Reaksiyonlarımız artış gösterebilir, iniş çıkışlar söz konusu olabilir duygularımızda. Bu nedenle kendimizi rahatlatacak faaliyetlerle ilgilenmemiz akşam saatlerinde daha doğru olacaktır. Dolunay sırasında Ay Satürn'le kare açı içerisinde olacağı için önümüzdeki günlerde iş ve sorumluluklarımızla ilgili kavramlar biraz daha yoğunlaşabilir hayatımızda. Aile büyüklerimizle ilgili konular da daha fazla gündeme gelebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.